Merhaba, bu videoda Coplanar Axis komutunu kullanacağız. Coplanar Axis komutu unsurları hizalamak için kullanılır. Komutu seçiyorum. Örneğin bu deliklerin hepsini hizalamak istiyorsam bütün delikleri seçip onay tuşuna basıyorum. Ve hizalamak istediğim referans line'ı, kenarı, düzlemi seçiyorum. Bütün delikler hizalandı. Onay verdiğimde bu deliklerin ilk seçtiğim deliğe göre hizalandığını görüyorum. Artık herhangi bir deliği hareket ettirdiğimde sağa sola doğru bütün delikler aynı anda taşınıyor. Bunun nedeni canlı kuralı artık coplanar axis, yani eş düzlemsel eksene göre hizalamış olmam. Coplanar axis komutu bu şekilde kullanılır.